Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. İmam Hatip on ikinci sınıf Arapça ders kitabı altıncı ünite birinci ders tercüme etmeye devam ediyoruz. Sayfa yüz otuz yedi. Burada kalmıştık. Bir önceki videoda buraları işledik. Devam ediyoruz. İstemeyen sen dinle. Niyi? İlen nassi. Metni dinle. Sümmemle sonra doldur. Niyi el feraga boşluğu neyle? Bil kelimetil munasibeti uygun kelimeyle boşluğu doldur. Şimdi burada bir dinleme metni var. O metni dinlediğimiz zaman arkadaşlar buraya gelinecek, gelecek kelimeler şu şekilde. Urifet bilindi ne? El hadaretu. Yazı için kusura bakmayın ancak bu şekilde oluyor. El hadaratu İslamiyetü, İslam medeniyeti bilindi. Neyle bilindi? Dikkat edelim buraya. Buraya taalluk, bağlantı yapıyoruz. Bil ibda'i, icat etmekle. Neyi? El umrani el erraqi. Buraya el umrani yazıyoruz. El umrani erraqi. Yüksek imar, yüksek iskan, yani gelişmiş, ileri, ileri seviyede olan bir imanı, iskanı icat etmekle bilindi. Ne? İslam medeniyeti. Devam ediyoruz. وَمَنْ ra'a kim ki görürse niyi? El mescide olacak burası. Kim ki mescidi görürse, El Umaviye, Emevi mescidini görürse Şam'da, Suriye Şam başkentte. Arafe bilir, tanır. Neyi? Rukiyyel bina'il İslamiyyi. İslam yapıtının yüceliğini, büyüklüğünü bilir. Nerede? Fil asril Abbasiyyi değil burası, pardon. Fil asril Emeviyyi olacak. Abbasi aşağıda. Umeviyyi, Emeviyyi olacak. Emevi asrındaki İslam yapısının yüceliğini, yani ileri seviyede yapıldığını bilir. Yani gerek motif, nakış, müzahrafat, yani motiflenmesiyle en iyi bir şekilde yapıldığını bilir.
Devam ediyoruz. Ammal asrul abbasiyyü zehebiyyü. Ancak zehebi yani altın Abbasi asrı fakat beraze muhakkak ki orada bariz oldu. Yani ortaya çıktı. Fihi orada kim? El ulemâ'u alimler. Buraya el ulema yazıyoruz. El ulemâ'u alimler fi şettel ulumi. Şetta değişik, muhtelif, farklı demek. İlimlerin farklı yönlerinde orada alimler zuhur etti. Ortaya çıktı. Ve enşev o, o alimler ne yaptılar? İnşa ettiler. Ni hadare olacak buraya arkadaşlar. Hadare ilmiye halide. Şimdi bunun manasına bakalım. Enşev o alimler yani Abbasi zamanlarında değişik alanlarda, farklı alanlarda ortaya çıkan alimler inşa ettiler. Niye? Hadareten bir medeniyet, öyle medeniyet ki ilmiyeten bilimsel ve halideten, burada vev yok da ya vav yok da o manada söylüyoruz. Halideten kalıcı, baki olan bilimsel medeniyeti inşa ettiler. Evet, burası da bu şekilde. Arkadaşlar buranın manası şurada. Şuradan başlıyor. Yani burası buraya, buraya kadar şuraya yazdım. Şöyle bakarsınız videoyu durdurup buranın manasını yazabilirsiniz. Eğer ki sizden manası toplu olarak yazılması isteniyorsa. Şimdi burası biraz karıştı. Ben burayı tekrar edeyim. Urifet el hadaretul islamiyetu bil ibda'il umraniyyir raqi ve men ra'a el mescidel umeviyye arafa ruqiyyel bina'il islamiyye fil asrıl emeviyyi. Emmel asrul abbasiyyu zehebiyyü fakat beraze fihi el ulemâ'u fi şettel ulûm ve enşev hadareten ilmiyeten halideten. Burası bu şekilde arkadaşlar. Bizden ne istenmişti? Yani Arapça olarak şimdi konuşalım biraz daha. Heyl heyl ibara, heyl ifade biddu minna yani yurid minna en nestemi'a ilen nassi, metni dinlememizi istiyor. Thumma nemle diyeceğiz. Bizim doldurmamız. Onun için nemle diyoruz. Thumma nemle el feraga bil kelimetil münasibeti. Sonra uygun kelime ile boşluğu doldurmamız isteniyordu. Ne yaptık? Doldurduk.
Ve bu metni dinledik. Dinlemedik ama ne yaptık? Bu dinlediğimiz zaman bu kelimeler vardı. Buraya yazılacaktı. Onları da yazmış olduk. Devam ediyoruz. Üktüp sen yaz. Niye? Kelimeten bir kelime. Münasibeten uygun. Niye? Lil feragi. Boşluğa uygun bir kelime yaz. Niçin? Li tuabbiral cümlete hani sura. Fotoğraftan cümleyi bahsedebilmek için, yani fotoğraftan, fotoğraftan bahsedebilmek için veya fotoğraftan bir cümle anlatabilmek için boşluğa uygun kelimeyi yaz. Şimdi kusira ne diyelim buraya? Kırıldı. Ne? Kademu el kursi diyeceğiz. Sandalyenin ayağı kırıldı. Bu misal niçin buraya verildi arkadaşlar? Şundan dolayı yukarıda görmüştük bir önceki videoda. Kusira meçhul fiil ne alır? Naibi fail alır ve ne olur? Raf olur. Kademu diye ne oldu burası? Raf oldu. Şuraya bakalım. Cemilün güzel. Güzel olan ne? Manzara güzel. El manzaru cemilün. Manzara yani görüntü. Manzara zaten bakıldığı zaman görülen yer manasında. Nazara yanzuru. Manzara. Manzara biz Türkçe'de kullanıyoruz. O kelime Arapçadır. El manzaru cemilün. Manzaratün diyemeyiz. Bu çünkü ne müzekker, müzekker burada müzekker olması lazım. El manzaru cemilün. Manzara güzeldir derken neydi merfu min esma'il merfu'a el mübteda vel haber, hatırladıysanız bir önceki videoda. Mübteda ve haberde merfu olacaktı. El manzaru cemilün. Mübteda ve haber. İkisi de bir arada gelmiş. Mübteda haber. İkisi de raf olmuş. Devam ediyoruz. Burayı kaldırıp bir daha yazalım. Heh. Tatiru fil hevai. Tatiru uçuyor. Ne? Et-tairatu uçak. Uçuyor. Nerede? Fil hevai. Havada. Havada uçak uçuyor derken tatiru olan fiilinin et-tairatu nedir? Failidir. Ne olmuş? Raf olmuş ve failler merfu raf olurdu. Leysel fiilu sagiran desek olur. El fiilu diyelim. El fiilu mel fiilu ve ma edrake mel fiilu hortumuhu tavilun batnuhu azimun diye Cahiliye zamanında bir şair. O zaman şiir, herkes şiirde yarışıyordu. Yani herkes muallakat sepa vardı. Yani herkes şiirini söylüyor, en üstte asıyordu. İmrül Kays bunlardan biri. Yani şiirde meşhur olanlardan. Bir tanesi de El Kari'atu mel Kari'atu. Kari'a suresinin ince ve ma edrake mel Kari'a. Ona benzetmek için öyle demiş. El filu mel filu ve ma edrake mel filu hortumuhu tavilun batnuhu azimun demiş. Evet, yani fil nedir? Sen onun ne olduğunu nereden bildin? Hortumuhu tavilun, yani hortumu uzundur. Batnuhu azimun, karnı da büyüktür manasında benzetmeye çalışmış. Cühela. Leysel filu, fil olmadı. Nedir olmadı? Sagiran, küçük olmadı derken leysenin ismi de merfu olanlardandır. Yani min esmail merfu'a. El filu nedir? Leysenin ismidir ve merfu olmuştur. Sagiran da haberi mensup olmuş. Burada geride bir önceki videoyu hatırlayacak olursak merfu müpteda haber, fail naibi fail, kânenin ismi, kâne ve kardeşlerinin ismi, inne ve kardeşlerinin haberi merfu olurdu. Burada fail, haber, müpteda haber. Burada şurada naibi fail arkadaşlar, yanlış olmasın. Şurası naibi fail merfu olmuş. Burada fail merfu olmuş. Burada da leysenin ismi merfu olmuş. Devam edelim. İmam Hatip on ikinci sınıf Arapça ders kitabı altıncı ünite birinci ders. Tekrar tekrar hatırlatalım. Sayfa yüz otuz yedi veya yüz otuz sekiz. yüz otuz sekizinci sayfadayız. Devam ediyoruz. Hâzihi bu nedir? Müdünün İslamiyetün, İslam şehirleridir. Meşhuratun bil mazahiril hadariyeti. Meşhuratun meşhurdur. Ne ile? Bil mazahiril hadariyeti. Medeni, medeniyet görünümleriyle, gösterişleriyle, alametleriyle, nişaneleriyle meşhurdur. Üktüp sen yaz. Neyi? Emran. Emran bir alamet, belirti, işaret, eser. Yani şuradakilere bakarsak bu manaya geliyor. Öyle alamet ki uştihirat meşhur oldu bihi kullu medinetin, her şehrin kendisiyle meşhur olduğu bir alamet, bir eser diyelim biz, bir eser yaz. Kema fil misal, örnekteki gibi. Peki örnekteki o misale bakıyoruz. Yani o esere bakıyoruz. Dimeşk, Şam. Buniye fiyâ el mescidun emeviyyu ve huve binâun dahmun râi'un. İşte arkadaşlar bu misalde bu. Yani her şehrin, ki burada Dimeşk, Şam'ın meşhur olduğu cami, Emevi Camii. İşte bunları yaz diyor. Peki şuraya mana verelim. Buniye fîhâ el mescidul emeviyyi. Emevi mescidi ne yaptı? Bina oldu.
Ve huve bu Emevi Mescidi binaun bir binadır. Dahmun. Dahım normalde iri demek. Yani çok büyük manasında burada. Rai'un ve harika. Çok güzel bir mescittir. Yapıdır. Peki bunlara ne yazacağız? Bunlara bakıyoruz şimdi. El Medinetul Munevveretu Mescidun Nebiyyü ahadu ekberil mesacid. Mescid-i Nebi fil alem dünyada mescitlerin en büyüklerinden biridir. Ve thani akbes mevki'an fil İslam. İslam'da en mukaddes ikinci yerdir. Ba'del Mescid-i Haram fi Mekke'te el Mukarreme. Mekke Mükerreme'deki Mescid-i Haram'dan sonra dünyada en mukaddes ikinci mescittir Mescid-i Nebevi. Buraya bunu yazabiliriz. Çünkü ne demişti? Her şehrin, aşağıdaki şehirlerin neyle meşhursa onu yazması, yazmamız istenmişti. Bunu yazarız. El-Kudüs Ulel kıbleteyni ve thalith el harameyn ve mesra nebiyyil İslam Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ulel kıbleteyni ilk kıble ve thalith el harameyn Harameyn üçüncü harem yani Kabe-i Muazzama, Mescid-i Nebevi ve Mescid-i Aksa. Ve Mesra Nebiyyil İslam Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Peygamber Efendimizin yürüdüğü yer. Yani miraca çıktığı yer buradan çıkmıştı. Ve mesra, isra, esra yürüttü. Mesren yürünen yer manasında. Yani Mescid-i Aksa'dan yürümeye başladı bu manada. Kudüs için bunu söyleyebiliriz. Mescid-i Aksa ile alakalı olarak. Bağdat için Camiül İmam-ül Azam, İmam-ı Azam Camii, ev Cami Ebu Hanife en-Numan veya Ebu Hanife Numan huve ahadul mesacid mescitlerin biridir. Vel medaresi tarihiyeti tarihi medreseler fi medineti Bağdat. Bağdat şehrinde tarihi medrese ve mescitlerin bulunduğu yer manasında. Bu da İmam-ı Azam Camii. İstanbul yu'teber, buradan da Sultanahmet Camisi'ni aldık. Yu'teber Cami'u Sultan Ahmet min ehemmil maalim siyahiyetil İslamiye fil alem ve leyse fi Türkiye fakat.
Yuteber e, kabul görür, tanınır, bilinir, itibar olunur. Cami İstanbul Ahmet, İstanbul Sultanahmet Camisi min ehemmil maalimi siyahiyetil İslamiyeti, İslami, İslam turistik simge işaretlerinden biri olarak kabul edilir. Nerede? Fil alem, dünyada. Ve leyse fil, fi Türkiye fakat sadece Türkiye'de değil. Evet, Sultanahmet Camisi Blue Mosque diye, yani turistler arasında da bu şekilde Mavi Cami diye meşhur. Maalim yani bir simge, bir işaret, bir nişan. İstanbul denildiği zaman turistler arasında Avrupa'da Sultanahmet Camisi ve meydan akla gelir. Maalim, bunu böylelikle anlamış olduk. Maalimin ne manaya geldiğini. Evet arkadaşlar, İstanbul'da bu şekilde, yani buralara bu cümleleri yazabiliriz. Şimdi devam ediyoruz. Burada hadara kelimesi için hiyel cuhdullezî yugaddemu li hidmetil insani fi kulli nevahi hayatihi. Hiye bu el cuhdullezî ol bir çaba ve çabadır ki yugaddemu takdim olunur. Kim için? Li hidmetil insan. İnsanın insana hizmet için. Fi kulli nevahi hayatihi. Hayatının her alanında, her her tarafında insanın hizmetine takdim olunan bir nedir? Çabadır. Çaba sarf etmedir, çabadır, çaba harcamadır. Bu hadaranın tarifi. Diğerlerine bakalım. Yani hadara ile alakalı bunu söyleyebiliriz. Bu da zaten bunun tarifi. Burada yukaddem geldi. Bu arada neyi de hatırlamış olalım. Meçhul fiil bu. Bunun naibi faili nerede arkadaşlar? Bunun naibi faili daha önce de söylemiştik. Eğer ki fiil lazım fiil olursa naibi faili car mecrur olur. Burada li hidmetil insani de bunun naibi failidir. Peki sonra el İslamu kebirun es-salatu. Bunlarla alakalı da şu cümleleri söyleyebiliriz. El İslamu, İslam huve dinul hak ve ma sivahu minel edyani batilun. Bizden bu cümlelerle alakalı bir ne istenmişti? Cümle kurmamız istenmişti. Yani şuradaki kelimeleri kullanarak bir cümle inşa etmemiz sözlü olarak. İslam'la alakalı olarak el İslamu huve eddinul hak, hak olan dindir. Ve ma sivahu, bu İslam dininin gayrısı, diğerleri minel edyan dinlerden batılın, batıldır. Onların hükmü ne yapılmıştır? Neshedilmiştir. Onlar Hazreti Allah indinde din değildir şu an için. Evet. Çünkü innet dine indellahil İslam. Allah indinde tek din İslam'dır.
Kebirun, kebirunla alakalı ikbalun, kebirun alel İslam. İslam'a büyük bir yöneliş, yönelme vardır derken kebir kelimesini burada kullanmış olduk. Es-salatu da arkadaşlar burası. Meta furidat es-salatu, bunu yazdım ki furidat. Bu nedir? Meçhul fiil. Bunun naibi faili nedir? Es-salatu. Ne olmuştur? Merfu olmuştur. Namaz ne zaman farz kılındı? Ve keyfe kânel müslimûne. Müslümanlar nasıl yusallûne kılıyorlar kable fardıl hamsi. Beş vakit namaz farz kılmadan önce Müslümanlar nasıl namaz kılıyorlardı? Derken de burada kânenin ismi nedir? El müslimûne. O da ne olmuş? Raf olmuş. O da merfu olan isimlerdendir. Kânenin ismi ve burada naibi fail. Evet, burası da bu şekilde. Devam ediyoruz. Yani buralar boş geçmiyoruz arkadaşlar veya siz buraya hazırlayın demiyoruz. Bunlarla alakalı tek tek cümleler yazdık. Bunlardan istifade edersiniz. Tahaddes, bahset li zümelaike arkadaşlarına. Neden? An maalimil hadaratil İslamiyeti fi medinetike. Şehrinde bulunan İslam medeniyeti simgelerinden, eserlerinden bahset. Evet, herkes hangi şehrinde ne varsa ne yapabilir buraya yazabilir. Biz İstanbul'u baz alacak olursak yucet fi İstanbul el-âthâr-ı tarihiye, Mescid Ayasofya, Methaf Topkapı ve Mescid Süleymaniye, Mescidül Fatih ve Mescid Sultan Ahmet diyebiliriz. Nakış zümelaeke arkadaşlarına ne yap? Tartış, müzakere et, onlarla konuş. Ni bi ebrazel maalimil hadariyetilleti tetemeyyezu bihel mudunul atiye. Evet. Bi ebrazil maalim, en belirgin eserler, el hadariye, medeni, medeniyet, elleti tetemeyyezu, ol bir medeniyet eserleri ki tetemeyyez ayrılır biha onlar ne el müdünül atiyetu aşağıdaki medineler, yani aşağıdaki şehirler. Aşağıdaki şehirlerden medeniyet eserleriyle en belirgin olanları tartış. Yani şu şehirlerde bu şehirlerin ismi söylendiği zaman en belirgin olan eserleri nelerdir? Mesela İstanbul. İstanbul'da eser çoktur. Mesela Topkapı Sarayı deriz. Fatih Camii deriz. Süleymaniye Camii deriz. Bursa'da, Bursa'da ne vardır?
Bursa Ulu Camisi var deriz. Konya denince akla gelen Mevlana, Methaf-ı Mevlana deriz. Mardin denince Mardin Ulu Camisi, Mardin Zinciriye, Zinciriye Medresesi. Evet arkadaşlar, buraya o zaman ne yazarız? Şimdi burada bizden ne istenmişti? Aşağıdaki şehirlerden medeniyet açısından, yani eserleriyle en belirgin özellikleri neler? Onlar istenmişti. Buraya ne deriz? İstanbul'dan başlayacak olursak Mescid-i Ayasofya, Mescid Sultan Ahmet deriz. Bursa, Bursa Ulu Camii deriz. Bura Konya Methaf Mevlana deriz. Buraya da Mardin Ulu Camii diye söyleyebiliriz. Abbir anis sura bi cümelin mufidetin. Ne denmiş burada? Abbir sen anis sura fotoğraftan bir cümlenin müfidetin, anlaşır bir cümle kur. Yani fotoğraftan bahseden bir cümle söyle. Evet, şimdi burada üç tane şey var arkadaşlar. Bir, burası, burası ve burası. Bunlar hayme, çadır. Bunlar beyt müstakil diyebiliriz. Müstakil evler, menzil de denebilir. Bunlar da natihat sahab, gök delenler olarak kabul edelim. Evet. Yuced fi sura natihatü sahab, buyut müstakille ve haymat. Gökdelenler, müstakil evler ve çadırlar var. El hayatu fis sahra, el hayatu fil qarya ve el hayatu fil medine. Şehirdeki hayat, yaşam, köydeki ve sahradaki, çöldeki yaşam diye de söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, burası da bu şekilde İmam Hatip on ikinci sınıf Arapça ders kitabı altıncı ünite birinci ders sonlarına yaklaşıyoruz. Bir burası kaldı bulmaca. Sonra bitireceğiz inşallah. Şimdi kaldığımız yerden devam edecek olursak emameke var el ibarat ifadeler daha vel cümlel atiye ve aşağıdaki cümleler var. İza zallelte. Şimdi bu kelimeyi anlayabilmek için şöyle yazıp yapalım. Biraz daha küçültelim. Şimdi şu şekilde yapalım. Evet. İzâ zallelte, sen zali, zalle gölgelendirdi. Yani gölgelendirdiğin zaman neyi? Kelimat ya, kelimelerini. Yani burada şu kastediyor arkadaşlar. Biz bulmaca yaparken ne yapıyoruz? İşaretliyoruz, çiziyoruz değil mi? Yani burada da bu anlatılmak isteniyor. Bazen kelimeler olduğu gibi tercüme edilmez. Yani biz şu kelimeyi gölgelendirdiğin zaman dediğimiz zaman Türkçe'de bunun karşılığı tam olarak anlaşılmaz. Ne diyeceğiz? Kelimeyi bulduğun zaman, işaretlediğin zaman, çizdiğin zaman fil cedvele tali aşağıdaki tabloda böyle yaptığın zaman, yani şuradaki istenilen kelimeyi bulduğun zaman buraya dikkat edelim. Feseta'thur, bulacaksın.
Ala fi'lin madi mebni lil meçhul. Fiili mazi meçhul fiili bulacaksın. Öyle fiili mazi meçhul fiil ki yukmil tamamlar, tamamlıyor neyi? El cümletel mülevvenete renkli cümleyi bil ahmer kırmızı renkli olan cümleyi tamamlayan meçhul mazi fiili bulacaksın. Ne zaman? Şuradaki kelimeleri buradan bulduğumuz zaman geriye kalan kelimeyi şuraya yazacak olan meçhul fiil kelimeyi bulmuş olacağız. Bu demek. Peki kelimeler neler? Tesvettul emanetu, ukrimu ukrima el insanu, hakkul ihtiyari, tuhtaram el hurriyat, hurriyetul i'tikad, yenteşirul ma'ruf, el kıyemuş şer'iyye, ya'lul hak. Şimdi bunların manalarına bakalım. Yani bu arada da bulmacayı çözmekten daha ziyade bunların manasını öğrenmiş oluyoruz. Tesvettü değil burası, biraz önce herhalde yanlış söyledim. Tesudul emanetu. Bu daha önceki videolarda geçti. Tesudul emanetu, emanet yani güven, güvenlik hüküm sürdü manasında. Bir de hadis-i şerifte bu kelimeyle alakalı, yani ben onun için tesvettü, o kelimeyi aynı zannettim. İzâ vussidel emru ilâ gayri ehlihi fentazir sa'a. Peygamber Efendimiz'e soruyorlar. Kıyamet ne zaman kopacak diye. Peygamber Efendimiz de İzâ vussidel emru, emirlik, idarecilik verildiği zaman ilâ gayri ehlihi, ehil olmayana verildiği zaman fentazir sa'a, kıyameti bekle diyor. Ben bir an o, o kelimeyle karıştırdım. Burada hüküm sürdü, hakim oldu. Ne? El emanetü, emanet yani güvenlik bu manada. Ükrime ikram oldu. Kim? El insan, insan ikram oldu. Hakkul ihtiyarı seçme hakkı. Tuhtaram el hurriyat, özgürlükler e, saygı duyulur, saygı görür. görür. Hürriyetül i'tikad, inanç hürriyeti. Yenteşirul ma'ruf, ma'ruf, emri bil ma'ruf yani iyi şeyler neşrolur, yayılır. El kıyamü şer'iyeti, şer'i değerler. Ya'lul hak, hak ne olur? Yüce olur, yücelir. Evet. Şimdi bu kelimeler arkadaşlar buradan bulduğumuz zaman ne oluyor? Şuradaki istenen, mesela burada tesudu. Dikkat ettiyseniz şurada tesudu var. Yani bu şekilde kelimelere bakarak bulabilirsiniz. Şu kelimeyi şuraya yazılacak, burada meçhul olan kelimeyi ne yapmış olacağız? Buradan bulmuş olacağız. Burayı size bırakıyorum arkadaşlar. Burayı siz bulursunuz. Ve şuraya çıkacak olan kelimeyi yorum kısmına siz yazarsınız. Bakalım ilk kim yazacak, kim bulacak. Bu da size bir benden küçük ödev olsun İnşallah. Evet arkadaşlar, böylelikle ne yaptık? İmam Hatip on ikinci sınıf Arapça ders kitabı altıncı üniteyi bitirmiş olduk. Neydi?
El Hadaratül İslamiyetu ve hususiyatuha, İslam medeniyeti ve özellikleriydi. Bu bölümü bitirdik. Buraya geldik. Madahirul Hadaratil İslamiyeti. Buraya şimdilik devam etmeyeceğiz. Böylelikle yüz otuz dokuz, yüz otuz sekiz, yüz otuz yedi. Buralara işlemiş olduk üç sayfayı. üç videoda da yaklaşık yirmi ile otuz dakika arasında üç videoda buraları bitirdik. İmam Hatip, tekrar hatırlıyorum, on ikinci sınıf Arapça ders kitabı altıncı ünite birinci ders bitti. Tekrar görüşmek üzere. Selametle kalınız. Ma'as-selame ilel liqa fi emanillah.